Hocam merhabalar, Tahir ben.
Tahir hoş geldin.
Hocam hoş bulduk hocam. Sorum hocam, bipolar hastaları, bipolar beyin hastalıklı bir beyin midir? Ve normalde mesela suç oranları o kadar yüksek ki televizyonlarda görüyoruz. Ama mesela birinde bir psikolojik bir problem olduğu zaman bu daha çok ön plana çıkıyor ve damgalama gibi problemler yaşıyor. Ya bu ben sizi çok bayağıdır takip ediyorum. Yani konuşmalarınızı da çok seviyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli.
Eyvallah.
Bu konuda sizin bilgilerinizi istiyorum. Bir de az önce dediniz ya hocam, bir travma sonrası mı beyinde problem olmuyor?
Estağfurullah.
Onunla alakalı bir film vardı. Amerikan futbolu oynuyordular. Amerikan futbolu hani sonra da...
Concussion. Will Smith'in oynadığı başrolünde Concussion diye bir film.
Heh. Şimdi günümüz...
O filmle ilgili de enteresan bir hikayem var, anlatırım size.
Hocam günümüzdeki orada anladığım kadarıyla beyinde bir hasar oluşuyor ve ölçemiyorlar bunu. Hiçbir nörolojik şeyde çıkmıyor. Yani günümüzdeki teknoloji bunu karşılamıyor mu? Yani bir şey mi? Hani bir problem olduğunda.
Yok, oradaki durum farklı. Önce birinci kısımla ilgili bir şey söyleyelim. Yani bipolar. Bipolar çift kutuplu demek. Kişilerin böyle çökkünlük ve coşku dönemleri arasında salındığı, farklı sıklıklarla iki durumu yaşadığı hale ve koyulan bir teşhis. Beyinde tam olarak ne olduğu falan da bilinmiyor. Yani bu teşhisleri böyle nokta atışı ve herkesle aynı olan şeyler gibi düşünmeyin. Bu bir hastalıktan ziyade bir durum tespiti olarak düşünmek lazım. Ve o durum tespitinin kontrol altına alınması gerekiyor. Çünkü o iki kutuplunun mani dediğimiz coşku dönemlerinde insanlar çok tuhaf şeyler yapabiliyorlar. Yani normalde kendilerinden beklenmeyecek bir şeyler yapıyorlar. Diğer dönemlerde de çok depresif olabiliyorlar. O işte depresif dediğimiz dönemlerde. Dolayısıyla buna işte bir takım ilaçlar, uygulamalar, psikoterapiler yapılıyor ama henüz tam mekanizmasında çaresini bildiğimiz şeyler değil. Hasta dememiz özellikle mesela psikiyatride çok kullandığımız bir şey değil. Psikoloji ve psikiyatride hastalık yerine biz artık bozukluk tabirini kullanıyoruz. Bu da önemli çünkü hastalık böyle çok negatif tınısı olan bir şey. Bozukluk ise bir bozukluk ve yapılabilir, düzeltilebilir. Fakat şundan uzak durmanızı öneririm. Mesela ben bipolarım diyen çok kişi görüyorum. Ne olur o jargonu bırakın. Bipolar olunmaz. Birisi size bipolar teşhisi koymuş olabilir. Yani mesela ben kel değilim. Öyle diyor bazıları. Gibi değil söylediğim şey. Yani bu dışarıdan görünen fiziksel bir şey gibi değil. Saçınız az olabilir, bunu herkes görebilir ama Bipolar dediğiniz mesele ya da majör depresif bozukluk ya da ne bileyim işte falanca bir psikiyatrik, psikolojik hastalık tek bir etiketle tanımlanacak kadar basit bir şey değil. O yüzden ben bipolar hastalıyım, ben işte bilmem neyim falan jargonlarını kendimize böyle hemen giydirmeden önce bir aralık payı bırakıp böyle bir şey diyorlar, böyle bir teşhis var, bu konuda bir tedavi alıyorum diye yaklaşmak teşhisi alan kişi açısından çok daha faydalı. Bunun kader olmadığını, beynin sürekli değiştiğini ve her türlü derdin bir devası olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. İkinci kısımda bir şey demiştin. Neydi o?
Hocam damgalamayla alakalı diyorum. Mesela haberlere baktığımızda o kadar suç var ki, değil mi? Bunu orana vurduğumuz zaman yani gerçekten psikiyatrik rahatsızlığı olan daha az insan var. Ama mesela bir insanda bir psikiyatrik rahatsızlık varsa ve bir suç işlemişse bu neden çok göze batıyor? Mesela aa bak bunun da psikiyatrik bozukmuş işte gibisinden. Bu niye bu kadar çok şey oluyor mesela?
Şimdi o tabii kültürel bir şey. Birincisi takdir ve teslim edersiniz ki bilimsel kültür çok yaygın değil. Hepimize bu işin kitabi temeli anlatılmıyor. Mesela biz diyelim seri olarak hırsızlık yapan, yakalanıp içeri atılan çıktıktan sonra tekrar hırsızlık yapan, sürekli bu yüzden tutuklanıp hapse girip bir daha bir daha bir daha bir daha tekrar eden bir insanı gördüğümüzde ben mesela bu konularla çalışan biri olarak bana sorsa derim ki bu arkadaşa bir psikolojik, psikiyatrik ve nörobilimsel muayene yapın derim. Bir bakın derim sisteme. Bunda bir sıkıntı var gibi çünkü. Fakat biz güncel hayatta insanların tamamen özgür iradeleriyle karar alan canlılar olduğunu düşündüğümüz için bunu kötülük olarak kodluyoruz.